Evet arkadaşlar, Hacı Balık'ta sabah yapmış olduğumuz yayının devamında şu anda bir tane bir kaplumbağa sıkıntı yaşıyor ama olduğu yerde dönüyor hayvancağız. Onu çözmeye çalışıyoruz. Nasıl yapalım diye de alternatif üretiyoruz ama
Çizme lazım. Çizme var mı?
Çizme arabada var.
Oraya gitmez artık.
Yani azıcık beriye gelse hayvancağız.
Gelemiyor işte. Ne var ki onun altında, bir şey mi?
Yani olduğu yerde duruyor. Sebebini de öğrenemedik. Geçen bir tanesi vardı, onu kurtarmıştık ama. Hah, geliyor. Gel oğlum.
Bu ne lan? Balık attı.
Balık atladı herhalde orada.
Dur
Heh, bu tarafa doğru geliyor. Oh, elhamdülillah.
Aa, kurtuldu herhalde.
Heh, yok. Bir çek bakalım, bir şey var orada. Arka, altından bir şey çek gitti.
Ha, misine geliyor.
Heh, tuttur birini. Ha, hadi. Hadi.
Bir daha çıksın suyun üstüne.
Heh, çekti şöyle. Hadi. Hadi kardeşim. Ha, yaşa. Hadi Kerem.
Göremiyorum ki.
İçeri girdi. Tut. Yani sopa da çıkabilir, dikkat et.
Evet. Bir daha çıksın suyun üstüne.
Sopa kalmaz. Heh. Bismillah de. Bana ver, ben yapayım istersen.
Yo, geliyor da ya şey yapıyor, debeleniyor ya.
Atlarından bir ayaklarını yok da bir şey yap. Heh.
Yan yan gelmese güzel olacak. Aha tuttum. Lan.
Ters çevrildi mi? Hadi. Heh. Ucuna taktıysan onu.
Takılıyor da geri çıkıyor. Kafaları çıkıyor.
Sopa çıkacak. Sopa çıkacak. Sopayı sok. Bana verir misin? Sen şu kamerayı tut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yandan, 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 yandan. Yine şeye gitti. Suyun altına gitti.
Hadi ya Rabbi.
Boğulmasın bir de o.
Su kaplumbağası da.
Yo, nefes alması lazım onun. Ya çizme olsa elle alırız. İnşallah <laughs> öldürmezsin hayvanı bak.
Şimdi ölmez hayvan ya. Su kaplumbağası da şuradan öte gelmiyor. Bir şey takılı ona. Bir şey takılı da.
Onu ben de fark ettim de. Şey, kabuğuna taksak
İşte onu düşündüm de olmuyor.
çıkıyor değil mi?
Aha.
Aha dur bakalım. Geliyor. Evet. Ya suyun altına girmesin işte ya.
Hadi yarabbim. Oradan öte gelmiyor. Bir şey engelliyor onu. Bir şey engelliyor onu.
İp var ayağında ya.
İşte bir şey engelliyor onu. Heh. Şeyler al da gel, çizmeleri diyeceğim, alabilecek misin?
Nerede?
Ama tepede.
Bagajda mı? Tamam ver.
Tepede anahtar kilitli. Sadece anahtarla açacaksın. O sandalye var ya.
Hı hı.
Sandalye yapın.
Tamam.
Üst katını aç.
Ve kafayı çıkardım.
Tamam sen şey bak.
O boğulmasın ha.
Evet arkadaşlar. Uğraştığımız sonucu çıkardık. Arkadaş şeye takılmış bir sürü misine. Allah Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yani hakikaten sıkıntı. Gerçekten çok büyük sıkıntı. Büyük bir şeye takılmış hayvancağız. Bir şekilde çözeceğiz. Ne olacak? Hayvancağız şeye takılmış. Misineye. Şunu bir tutsana gel Kerem.
Hayvanı mı?
Hayvanı da şey, kamerayı tut. Ben bir şekilde çözeceğim inşallah.
Yo.
Videoyu daha yeniden başlattın. Hay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Yanlış zamanda kamerayı kapattık. Tekrardan bakacağız. Şu an hayvancağızı kurtarma çalışmasındayız. İnşallah Bismillahirrahmanirrahim. Fazla bir zarar vermeden çözmeye çalışalım diye uğraşıyoruz. Hayvancağızı
Kesici tarafıyla kes şeyi.
keseceğim de. Bir tane değil ki.
Nereden takılmış böyle ya? Baksana.
İşte denize atılan bir sürü <laughs> bilmem bir şey de var yani.
İp, iğne mi var acaba onda?
Çözemedim hayvanı.
İğneyle yaşar da bu iple yaşayamaz.
Bunu zaten bu öldürür bunu. Canı acımış herhalde.
Allah Allah.
Allah. Allah'ım nasıl dolaşmış ya?
Baksana. Ha.
Nasıl dolaşmış? Mübarek.
Buna iğne girmeden böyle olmaz ya.
Yok bu misine bu. Misine de iğne de var mıdır yok mudur?
Vardır.
Allah kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi sen yardım et. Ya Rabbi sen yardım et hayvancağızın fazla canını yakmadan.
Kabuktan girmiş.
Her taraftan girmiş hayvan. Ya Rabbi. Nasıl yapacağız ki bunu ya?
Gelmiyor, kabuktan gelmiyor, gördün mü? Ayağına takılmış bir şey.
Ayağına takılmış yeter.
İğne mi takıldı? Bak iğne vardır herhalde bunda.
Olmaz ki.
Kes kes.
Ya kessem kalacak orada. Kessem orada kalacak. Yani. Azıcık bir kendine getirsek hayvancağız dursa ne olur acaba?
Burada kesin iğne var.
Kessek olmuyor ya.
O ayağını çekiyor bak, orada bir şey var.
Çektiği için zaten onu çekmese, açsa ayaklarını. Şöyle bir yatıralım bakalım ne olacak acaba.
Çıkmaz ki biz gidene kadar.
Evet, bekleyeceğiz.
Ayaklarını çıkarması lazım. Ses yapmasak gider mi acaba? Yani şey yapar mı?
Bir müddet sonra mecbur kafayı çıkaracak yani. Kaçarı kuçarı yok. Canı acıyordur mutlaka ya. Yani gerçekten misine öyle böyle bir dolanmış ki o kadar yani.
Sen ipi mi dolaştırdın ucundaki karıncayı?
Ha ip ona denk geldi.
Hı.
Çekerken ona denk geldi, yoksa gelmeyecekti. Şu taşı attım önüne.
Yok gelmiyor.
Az daha gidelim, ayakkabıları sol yedi ya.
Benim ayakkabılar ıslandı ya.
Benim de ıslandı. Olsun, sıkıntı yok. Hayvanı kurtardık ama iyicene kurtarsak daha iyi olacak. Sıkıntısız bir şekilde. Nasıl yapalım?
Sen devam et ya. O çıkmaz oradan.
Çıkmaz mı?
Yok çıkmaz mümkün değil. Ters çevirme. Ya da çevir. Bak, şu iplere bak ya.
İyi.
Nasıl dolaştırmış bu?
Ay.
Bak o kabuğunda mı bir şey var? Alttaki kabukta sıkıntı var ya.
İşte girmiş hepsine. Şu ayağını bir açabilsek. Takılıyor ya. Şuraya bak, daha içi misine dolu bunun ya. İçi misine dolu. Baksana.
İçine bak.
İçi misine dolu bunun ya.
Nasıl yapacağız?
Bizim veterineri çağıralım mı?
<laughs> Kaplumbağa veterineri.
Yok, normal veteriner.
Özel. Ha, çıkacak gibi de o kabuğu.
Canı acıyacak mı acımayacak mı bilmiyoruz ki.
Ya canı acısı kurtulduğu için canın acısı geçer illa ya.
Kestik ya, hepsi bir deriden çıkacak da.
Ölecek hali yok ya. Daha tek tek alalım.
<laughs> Tek tek temizliyoruz.
Doktor gibi.
<laughs> Allah Allah. Şuraya bismillahirrahmanirrahim et ya biraz.
Tutayım mı?
Tutsan da bir şey olmaz ki. Canı gene acıyacak.
Ya can acımasını boş ver sen. Can zaten acıyor şu an.
Tut bak.
Vay anasını be. Ayaklarını çıkarsa?
İşte ayağını çıkarıverse iş bitecek. Tut.
Tutuyorum da o çok derine girmiş.
Ya Rabbi sen yardım et. Tut. Vallahi billahi. Hani yerin pislik temizlenmiş gibi misine temizliyoruz ya.
Bence bunda iğne vardır. Bak böyle
İğne vardı mutlaka da.
Orayı kesebilecek misin?
Ya kesmek önemli değil. Keserim ben onu. Kopar da.
Daha şey.
Bu hayvan çıkmaz yani.
daha kolay
Tutuyor mu?
Tutuyor mu?
Acaba orada iğne mi var yani?
İşte onu diyorum ya. İğne olmasa bu kadar girmez ki.
Şurada şey çıktı. Burada çok büyük ihtimal dediğin gibi iğne var. Burada çok büyük ihtimal iğne var. Nasıl çıkartabiliriz ki onu?
Hayvan etini tutmadı.
Yok etini tutmuyor. İğne vardı mutlaka da.
Orayı kesebilecek misin?
Ya kesmek önemli değil. Keserim ben onu. Kopar da.
Daha şey.
Bu hayvan çıkmaz yani.
daha kolay
Tutuyor mu?
Tutuyor mu?
Acaba orada iğne mi var yani?
İşte onu diyorum ya. İğne olmasa bu kadar girmez ki.
Şurada şey çıktı. Burada çok büyük ihtimal dediğin gibi iğne var. Burada çok büyük ihtimal iğne var. Nasıl çıkartabiliriz ki onu?
Hayvan etini tutmadı.
Yok etini tutmuyorum.
Abi zaten bunlardan ses de çıkmıyor ki.
Oğlum etini tutmuyorum daha. Ayağının olduğu yerden şey misine tutuyorum. Da büyük ihtimal orada şey Hı hı.
bak, oraya dolaşmış.
Dolaşmış. Nasıl yapalım? Çıkmıyor. Şurada
Videoyu kapatalım da beraber yapalım.
Tamam kapat şimdi. Evet arkadaşlar elhamdülillah yani elindeki ayağındakilerin hepsini çıkardı gibi geliyor ama bir bırakalım bakalım, kendiliğinden giderse demek ki biz bu işi başarmışız diyeceğiz yani.
Tipe bak.
Ama şimdi bizim korkudan da şey yapabilir.
Suya mı bırakayım?
Azıcık bir bekleyelim bakalım ama biz şu misinelerin hepsini ondan çıkardık desek bilmem inanır mısınız, bak hala buralarda misine dolu. Ha şu da dahil olmak üzere. Hadi bakalım yavrum. Kafayı çıkarmaya başladı. Hadi yavrum benim. Hadi. Hadi bismillah.
Ya gidecek ya.
Hadi.
Suya mı
Hadi. Ama bir tane daha.
O şey ya.
Hadi bismillah. Hadi.
Hadi bismillah bakalım.
Suya koyayım dur.
Dur dur, elleme elleme, gidecek o. Ya da suyun dibine koy. Ama giderse bir de başka bir şey daha varsa.
Yani dibine. Yok, gidemez ki başka bir şey varsa. Gidemiyordu yani.
O zaman şöyle şu ayak izine kadar koy da. Oradan hem ha, kafayı çıkıyor zaten.
Kafayı çıkarıyor da baksana yemyeşil.
Hemen şuraya kadar getir Kerem. Hemen şuraya içeri koyma, içine koyma. Ha, oraya koy. Tamam, buradan öte. Bakalım.
Giderse kaçar zaten yani.
İnşallah bir şey kalmamıştır hayvancağızın ya. Ya Rabbi bunların yüz hürmetine bizi affetsin. Evet arkadaşlar. Yani hakikaten
Daha kafayı çıkardı.
oltada ha?
Kafayı çıkardı.
Ha, kafayı çıkardı. Oltada misine koptuğu zaman bu hayvanlara hakikaten büyük bir eziyet oluyormuş. Şimdi biraz daha dikkatli şekilde anlaşıldı yani. Ay maşallah. Ay maşallah. Elhamdülillah. Elhamdülillah gidiyor. Oh. Oh şükürler olsun ve kayboluyor. Evet. Evet, bugünkü sabah maceramız da bu şekilde sona erdi. Hacı Balıkta oltası suda olan herkese rastgele. Böyle şeylere de dikkat edelim arkadaşlar. Mümkün mertebe misinelerimizi suda bırakmamaya çalışalım. Oluyor olmuyor değil ama yani elimizden geleni yapmaya çalışalım. Evet, onun devamında Dodurga'daki su problemi. Bu da sulama kanalının şeyi çıkışı yaklaşık 1 metre 1,5 metre yukarı çıktı. Şuradaki ilerideki onlar tümsekler de çıktı. İnanın şurada biz olta atıyorduk. Burada olta atıyorduk. Bu taşlık içinden nasıl balık yakalıyorduk ben hala aklım ermiyor. Olaya bakın yani, biz şu bulunduğumuz yere biz olta atıyorduk arkadaşlar. Bu bulunduğumuz yere. Aa, bu tepeden olta atıyorduk. Ve şu taşların içine de atıyorduk ha. Hüseyin abinin şu taşı, şu Hüseyin abinin taşıdır. Kendisi yapıp bu taşın üstünden şu arkadaki taşlar vasıtasıyla suyun içinden geçip bu taşın üstünden aha buralara biz olta atıyorduk. Kerem Bey, arkadaşlara bir el sallar mısın? Evet, bu da balıkçı Kerem arkadaşımız. Avukat olacak inşallah kendisi büyüyünce. Evet arkadaşlar, Hacı Balık'ta bir kurtarma operasyonuyla son buldu mutlu bir şekilde. Oltası suda olan herkes rastgele. Bize de inşallah rast gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.